Sizleri 5 dakikalığına oturmaya davet ediyoruz. Yok, yok, lütfen arkadaşlar.
Başkanım.
Başkanım, doğru bir şey değil. Bunu doğru bulmuyorum.
Hepimiz Tahir'iz. Hepimiz Elçiyiz.
Hepimiz Tahir'iz. Hepimiz Elçiyiz. Başkan, lütfen protestomuzu sonlandıralım. Bizler burada avukatlar olarak baro başkanımızı sahipleniyoruz. Her ne olursa olsun yapılan bir insan hakları mücadelesiydi. Kendisine karşı yapılan devlet politikası halen burada da devam etmektedir. Bunu asla kabul etmiyoruz. Protesto ediyoruz. Tahir Elçi ölümsüzdür. Tahir Elçi ölümsüzdür. Tahir Elçi cinayetinin aydınlatılması için başlatılan soruşturma uzun yıllara yayılmak istenmiş. 5 yıl süren soruşturmadan sonra görülen mahkemede de aynı politika izlenerek dosya zamana bırakılmaya, gündemden düşürülmeye çalışılmıştır. Bizler insan hakları alanında çalışan hukukçular olarak buradan açıkça belirtiyoruz ki, ömrünü faili meçhul cinayetleri aydınlatmaya, işkence ve yaşam hakkı ihlallerini cezasız kalmamasına adamış meslek büyüğümüz Avukat Tahir Elçi'nin davasını faili meçhul dosyalar arasında kaybolmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Ve diyoruz ki, akıttığınız o kanda boğulacak, tarihin tozlu raflarında yok olacaksınız. Sözlerimize son verirken Sayın Tahir Elçi'nin ölümünün 6. yılında hak savunucusu avukatlık pratiği ve davasını sahiplenerek değerli anısını mücadelemizde yaşatacağız. Saygı ve özlemle.